Cep yerini e, kabanda işaretliyoruz. Üzerimizde yerimizi aldık. on dört santim yan cep olarak çalışacağız. Karşıya aynı yer isabet etsin diye karşı taraftaki bedenimizi üstüne tam olarak yerleştiriyoruz. Tam dikiş yerleştiriyoruz. İki buçuk yan dikişlerimizi birebir koyuyoruz. Bu şekilde ayarımızı veriyoruz.
Mantonun
Mantonun yan cep çalışma işareti.
Evet.
Cep işaretini alıyoruz.
Evet.
Altını sabunla çizdik. Boylarını işaretledik. Ara çizgimizi koyduk. Pat pat yapıyoruz buna. Karşı bedenimizde karşılaştırma yapıyoruz. Olmadı mı?
Telefon.
Ha.
Tamam. Evet.
Karşı tarafımıza ne yapıyoruz? Karşılaştırma yapıyoruz. Aynısı karşı tarafa çıktı. Cep yerimizde sağlı sollu oynama olmaz. Aynen bu şekilde. Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam. Tamam.
Bu neyimizdi? Yan cep işareti.
Evet.
Ee, az sonra da cep çalışmasını göstereceğiz. Bir sonraki videomuzda da yan cep çalışmasını devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.